Vakit Geçir kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda zihninizi çalıştıracak ve çözmeye çalışırken keyif alacağınız 10 tane bilmece hazırladık. İyi seyirler. Çocuğun biri babasıyla arabada dolaşıyor. Araba kaza yapıyor ve babası kazada ölüyor. Yaralı olan çocuk ise hastaneye getiriliyor. Çocuğun ameliyatına girecek olan doktor, çocuğu görünce şok oluyor ve bu benim çocuğum diyor. Babası olay yerinde öldüyse bu durum nasıl mümkün olabilir? Çünkü ameliyata girecek olan doktor, çocuğun annesidir. Cuma, nerede salıdan önce gelir? Sözlükte. Elimizde bir kavanoz dolusu pirinç var. Bir kişi bu pirinçlerin sayısını sadece bakarak doğru tahmin etme özelliğinin olduğunu söylüyor ve bir tahminde bulunuyor. Siz de bunu test etmek istiyorsunuz. Bunun için 5 dakikanız var ve pirinçler 5 dakikada sayamayacağınız kadar çok. Karşınızdakinin gerçekten böyle bir özelliğinin olup olmadığını 5 dakika içinde nasıl anlarsınız? Önce bir tahmin alırsınız. Sonra kavanozun içinden bir avuç pirinç çıkartır, bir de öyle tahmin alırsınız. Aradaki farkı hesaplar ve elinizdeki pirinçleri sayarsınız. Eğer aynı çıkarsa, gerçekten böyle bir özelliği var demektir. İki baba ve iki oğul, 3 elmayı aralarında eşit bir şekilde paylaşmaya karar verirler. Paylaşımı yaptıklarında herkese tam bir elma düşer. Bu nasıl mümkün olabilir? Çünkü 3 kişiler, baba, dede ve oğul, yani iki baba ve iki oğul. Çocuğun biri eline bir taş alıyor ve o taşı var gücüyle fırlatıyor. Fırlatılan taş, hiçbir engele çarpmamasına rağmen geri çocuğun eline düşüyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Çocuk taşı havaya doğru atmıştır. Elimizde en fazla aynı anda 2 köfte alabilen bir ızgara var. Köftelerin her bir kenarını 2 dakikada kızartıyor. Sonra tersini çevirip bir de tersini kızartmamız gerekmektedir. Elimizde bulunan 3 köfteyi 6 dakikada nasıl kızartabiliriz? Önce 1 ve 2 numaralı köftelerin birer tarafını 2 dakikada kızartırız. Sonra 1 numaralı köfteyle 3 numaralı köfteyi yer değiştirip 2 numaralı köftenin tersini çeviririz. 2 dakika sonra 2 numaralı köftemiz tamamen pişmiş olacak. 1 ve 3 numaralı köftelerin ise birer tarafı çiğ. Son olarak 1 ve 3 numaralı köftelerin çiğ taraflarını pişireceğiz ve 6 dakikada üçü de pişmiş olacak.
Burayı bir cezaevi gibi düşünün. Her bir blokta birer suçlu var. Bu duvarlardan hangi ikisini kaldırırsanız bütün suçlular serbest kalır. Farklı bir bakış açısıyla düşünün. Bu iki duvarı kaldırırsanız ortaya af çıkar ve bütün suçlular serbest kalır. Adamın birisi arabasıyla 10 saatlik bir yolculuğa çıkıyor. 5 saat gittikten sonra aracındaki lastiklerden birinin başından beri patlak olduğunu fark ediyor. Ama devam ederek yolun geri kalanını da sorunsuz bir şekilde gidiyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Patlak olan yedek lastik. Karşınızda iki kapı ve iki papağan var. Kapılardan biri cehenneme, diğeri cennete açılıyor. Papağanların ise biri sorduğunuz her soruya doğru cevap verirken, diğeri her soruya yanlış cevap veriyor. Ama siz hangisinin yalancı olduğunu bilmiyorsunuz. Papağanlardan birine bir soru sorma hakkınız var. Cennete açılan kapıyı nasıl bulabilirsiniz? Papağanlardan birine, diğer papağana cennete açılan kapı hangisi diye sorsam bana ne cevap verirdi diye soruyorsunuz. Papağanın söylediği kapı, cehenneme açılan kapı olacaktır. Çünkü bu soruyu doğru söyleyen papağana sorduysanız, yalancı papağan cennete açılan kapı hangisi sorusuna cehennemin kapısını göstereceği için, doğru söyleyen papağan da size cehennemin kapısını gösterecektir. Eğer soruyu yalan söyleyen papağana sorsaydınız, doğru söyleyen papağan size cennetin kapısını göstereceği için, yalan söyleyen papağan da diğer kapıyı, yani cehennemin kapısını gösterecektir. Yani iki ihtimalde de cehennemin kapısını öğreneceksiniz. İki jokey arasında bir at yarışı düzenleniyor. Yalnız yarışın farklı bir kuralı var. Bitiş çizgisine en son kimin atı varırsa, yarışı o kazanacak. Bu yarış nasıl gerçekleşebilir? Jokeyler atlarını değiştirirse, ikisi de rakibinin atıyla normal yarıştaki gibi birinci olmaya çalışacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Bu videoların devamını istiyorsanız, videoyu beğenerek ve değilseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.